Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği Kırıkkale Şubesi olarak şehitlerimizi yıl dönümlerinde kabirleri başında anma programları çerçevesinde bugün şehidimiz Ramazan Akçadağ kardeşimizi şehadetinin 4. yılında Kırıkkale şehitliğimizdeki kabri başında anıyoruz. Müsaadenizle şehidimiz Ramazan Akçadağ hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şehidimiz Ramazan Akçadağ, Ömer ve Yeter çiftinin 4 çocuğunun üçüncüsü olarak 11 Mart 1992 tarihinde ilimizde dünyaya gelmiştir. Şehidimiz ilk ve orta öğrenimini ilimiz Atatürk İlköğretim Okulu'nda, lise öğrenimini ilimiz Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nde, üniversite öğrenimini Kırıkkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi bölümünde tamamlamıştır. Şehidimiz Ramazan Akçadağ, profesyonel kaleci olarak Kırıkkale Spor'da, Türk Metal Spor'da, Hacılar Belediye Spor'da görev yapmıştır. 2016 yılında kazandığı Yozgat Polis Meslek Yüksek Okulu'nda 20 Mart 2017 tarihinde mezun olarak ilk görev yeri olan Denizli İl Emniyet Müdürlüğü emrinde görevine başlamıştır. Şehidimiz Ramazan Akçadağ, Denizli İl Emniyet Müdürlüğü emrinde görevinin henüz 8. günü olan 31 Mart 2017 tarihinde Çevik Kuvvet ekibine araç ile göreve gitmekteyken aracının kaza yapması sonucu 8 arkadaşıyla beraber yaralanmıştır. 12 Nisan 2017 tarihinde kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtaramayarak şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Bekar olan şehidimiz Ramazan Akçadağ, Kırıkkale Nur Camii'nde düzenlenen tören ile ilimiz Kırıkkale şehitliğine defnedilmiştir. Şehidimiz Ramazan Akçadağ kardeşimizi şehadetinin 4. yılında bu vesileyle bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle anıyoruz. Bütün şehitlerimiz anısına El Fatiha.